Ay yıldızlı bayrağım, selam dururum sana. Özgürce dalgalanman gurur veriyor bana.
Bir gençlik geçiyor.
Paşa bize ısmarladı gündüzle geceyi, alacakaranlığı.
Hedef İzmir birinciliği. Deplasmanlı Coca-Cola Gelişim Ligi'nde Antalyaspor, Manisaspor
oluşmakta 12 kişidir.
Milli olmayı başaran sporcularımız. Mesut
Tarihinde Bergama Belediyesi bünyesinde çalışmaya başlayan Tekvando Spor Okulu'nun antrenörlüğünü 3. kademe kıdemli antrenör Burçin Güven yapmaktadır. Takımla antrenmanlara başlandığı tarih 2011 yılında Birlikler ve Yıldızlar takım halinde bölge birinci.
Hep birlikte coşkuyla katılıyoruz.
Samsun'a indi! Mustafa Kemal Paşa Samsun'a indi!
Love story, c'est ta love story. Yeni cami avlusunda ezan sesi var.
Yıldızı işte orada, o ayla yıldızın yanında bir yıldız daha olacak ana.
O benim nazlı yarimin dilleri, söyler söylemez oldu.
Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
Bayramın kutlu olsun Türkiye. 19 Mayıs 1919 bir umudun, inancın, mücadelenin ve direnişin simgesi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde bir ulusun şaha kalktığı gün. Ve bugün bizler, burada olan herkes o ruha, o inanca olan bağlılığımızla buradayız.
Bakmaya doyamadı. Bir resim yap çocuğum, bir resim. Adı Mustafa Kemal olsun. Adı Mustafa Kemal olsun.